Ve tam bir ay sonra Alara'nın neyi geldi Alara?
Pasaportumu bir bakabilir miyim?
Pasaportu geldi. Hazır mısın yurt dışına gezmeye? Evet.
Ayağınız mı zamanı?
Evet, sen Alara emanet. <laughs> Yay!
Yay!
Merhaba arkadaşlar. Selamet Ailesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Dilara Torunoğlu Selamet.
Ben Sahil Selamet.
Alara Selamet de şu an okulda bizi bekliyor. Bugün bir de benim doğum günüm arkadaşlar. Ama Alara'ya pasaport çıkartmaya karar verdik. Hani ani olur, indirimli bir bilet görürüz, direkt almak istiyoruz. Çocuğun pasaportu yok, sıkıntı olmasın diye. Bugün kendi doğum günümün işinin arasına böyle bir randevu ekledim. Çünkü randevular da bulunmuyor. Bunlarla ilgili, çocuğunuza pasaport çıkarma ile ilgili merak ettiğiniz, hızlı almak için neler yapıyoruz ya da yapamayacağız, hepsini ama hepsini bu videoda görebilirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz lütfen thumbs up yapmayı unutmayın. Hazır mısın? Saçların ne güzel olmuş.
Anne bak bunu. Anne bunu doğdu.
Anlat.
Doldurayım.
Pasaport.
Pasaport için bu öğrenci belgesi. Böylece sen ücretsiz öğrenci harç bedeli ödemeyeceksin.
Anne bunu doğdu. Bunu doğdu, tamam mı?
Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Çocuğu aldık. Öğrenci belgesini aldık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Biyometrik fotoğraf çekirteceğiz. Çekirteceğiz.
<laughs> Şimdi sonra da hemen şeyin yanındayız zaten.
Çekileceğiz.
Nüfus müdürlüğünün yanındayız. Orada hemen belgelerini vereceğiz.
Bu sefer geç kalmadık, mutluyuz. Genelde geç kalırız yerlere.
Çok da erken geldik sayılmaz. Şu anda 4 dakika geçti zamanımızdan.
Olsun. 20 dakika sonrasına kadar alıyorlarmış dedin ya bana.
Evet. Almıyorlarmış falan.
O zaman.
Bakacağız. Beni gösterme, düz bak.
Bana bakacağım. Bir tane daha. Dik dur bakayım biraz. Kambur duruyorsun.
Şöyle dik dur, şöyle geriye doğru dur, şöyle.
Bana bak.
Hı.
Şöyle abla.
Ben de bakabilir miyim?
Tamam zaten.
Ben de bakabilir miyim?
<laughs> Korkunç. İnanılmaz derecede bir kalabalık var. Alara'ya biyometrik resim çekildik. Koşa koşa geldik. Ama bekleyen sayı şu anda 62 kişi var. Yani önce sıramızı alıp sonra biyometrik çekilebilirdik. Aklınızda olsun. Şu numaratörlerden yanlış hatırlamıyorsam da randevunuzun toplam ya 15'e 20 dakikasına kadar sonrasına kadar da numara alabiliyorsunuz. Ama sonra randevunuz geçti diyor. Hadi gel dışarıda bekleyelim birazcık. Ben randevuyu Randevu Neyi Gov.tr'den aldım. TC kimliğinizi falan yazdığınız zaman direktman randevu alabiliyorsunuz. Her dakikada müsaitlik çıkmıyor. Çıktığı <laughs> anda direkt yapıştırın. Evet, şimdi geldik buraya. Sıramızda. Beyefendi sağ olsun işlemlerimizi yapıyor.
Benim şimdi bak.
Hem annesinin hem babasının kimliğini de unutmuyoruz yanımızda.
Sadece biyometrik fotoğraf, öğrenci belgesi, defter bedelini ben online'da ödemiştim zaten. Bir de biyometrik fotoğraf. Başka da bir şey yok. İnanılmaz yoğun bir günde. Bir de bu pasaport işlemleriyle uğraşmak, <laughs> neyse deliyim ne yapsa yeridir. Çok kolay oldu arkadaşlar pasaport işlemleri. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer küçük bir çocuğunuz varsa, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, hani normal kreşler değil de direkt Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okula da kayıtlıysa öğrenci pasaportu çıkartabiliyorsunuz. Aslında bildiğiniz bordo pasaportun aynısı, hiçbir fark yok. Sadece pasaportun harç bedelini ödemeyeceksiniz gibi düşünün. Sadece defter parası ödüyorsunuz. Defter parası da 225 TL, internet üzerinden yatırabiliyorsunuz. Gitmeden önce yatırın. Götüreceğiniz belgeler çok kolay. Okuldan bir tane öğrenci belgesi alıyorsunuz. Çocuğunuza bir tane biyometrik fotoğraf çektiriyorsunuz. Bir fotoğraf istiyorlar. Onu bile almadılar. En az 6 tane basılıyor. Bu arada biz biyometriye 70 lira verdik. Eşinizin ve sizin hem nüfus cüzdanınız yanınızda olacak, hem de eşiniz ve siz birebir orada olacaksınız. Çocuk da orada olacak. Yani üçünüz beraber gitmek zorundasınız. Ve okuldan bu belgeyi aldığımız zaman da maksimum 5 senelik pasaport çıkartıyor. Yani ben şu anda sadece Alara'ya 225 lira vererek defter parasını ödedim online üzerinden ve harç parasını ödemeden maksimum 5 senelik pasaport talebinde bulundum. 5 sene sonra tekrardan aynı şekilde pasaport talebinde bulunmak zorundayım. Defter parasını ödeyeceğim. 18 yaşından sonra 10 yıllık çıkartabiliyormuşuz. 18 yaşından küçük oldukça 5 senede bir yenilememiz lazım. İnternet üzerinden başvuru alıyorsunuz. Kendiniz TC'nizi girerek sonra çocuğunuzun adına randevu alabilirsiniz. Randevular çok dolu. Şansa ne bulursanız direkt yapıştırın. Biz bir anda bulunca bugün öğlen 2'ye hemen yaptırdık. Bu arada randevuyu aldıktan sonra en erken randevu saatinizden yarım saat önce gidip numaratörden numara alabiliyorsunuz. Bizim randevumuz saat 2'deydi. 1.30'dan sonra alabiliyorduk. Bir de en geç 1 saat sonrasına kadar alabiliyoruz. Yani 2.59'a kadar ben hala numaratörden randevu alabilirdim. Ama o saati geçersem o güne numara alamıyorum. Onun dışında ne dedik? Biyometrik fotoğrafımızı götürdük, öğrenci belgesini götürdük. Yanımızda kimliğimiz, hem çocuğun kimliği, hem sizin, hem eşinizin kimliği ve hem hepimizde bir fil orada olduk diyelim ki biz gelemiyoruz. O zaman noterden muvaffakatname çıkartmanız gerekiyor. Onun ücretini bilmiyorum. Eğer böyle bir izin durumunuz varsa 2 dakika giderseniz çok daha rahat olur. Başvurduk. Bir ay içerisinde de gelecekmiş. Normalde 2 ila 7 gün, 4 gün falan diyorlar ama çok yoğunluk varmış bu aralar pasaportlarda. Onun dışında başka söyleyecek hiçbir şey yok. 2 dakika bile sürmedi. Sadece 1 saat bekledik kalabalıktan dolayı. Herkes pasaport için gelmemişti ama işte atıyorum nüfustur, emniyet, ehliyettir, her şey aynı yerden yapıldığı için biraz yoğunluk vardı. 1 saat bekledik ve pasaport işlemlerimizi hallettik. Bu kadar söyleyeceklerim. Bir sorularınız olursa yorumların altına yazarsınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz sizi. Görüşürüz.
Ve tam bir ay sonra Alara'nın neyi geldi Alara?
Pasaportum bir bakabilir
Pasaportu geldi. Hazır mısın yurt dışına gezmeye?
Evet.
Evet.
Ayağımız mı zamaniyetinde?
Evet, sen Alara emanet.
Yay!
<laughs> Yay!